Evet, selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bolat 520 sırttan tırpan motorumuzu ilk defa otta denemesini yaptık. Bugün son tırpanlarımızı yaptık. Çok az bir yerimiz kalmıştı. Son tırpanımızı da yaptık. Artık fındığın dökülmesini bekleyeceğiz. Şimdi Bolat BS 520 sırt modeli. Hayatımda ilk defa, yaklaşık 25 yıldır tırpan yapan birisi olarak ilk defa sırttan tırpan motoru kullanıyorum. Şimdi Bolat 520'yi, BS 520 yani BS sırttan modeli neden almıştım? Mayıs ayı gibi aldık bu tırpan motorumuzu. Şöyle gösterebilirsin. Sadece ucuna filiz aparatı takarak, misina başlığını söküp filiz aparatı takarak bu tırpan motorumuzla filiz alma işleminde kullandım. Birkaç tane takipçimiz tırpan videosu da gelsin, tırpan videosu da gelsin demişlerdi. Muhtemelen Bolat'ın tırpan, yani ottaki performansını merak ediyorlardı. Ben de fırsat bulup tırpan videosu çekemedik. Son olarak bununla çekelim istedim. Başlığı söktük, misina başlığını taktık. Bugün tırpanımızı bununla yaptık. Bununla ilgili yorumları <coughs> size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bildiğiniz gibi ben 2018 yılından beri <coughs> Eko kullanıyorum. Şöyle gösterelim. Bu ikinci Eko'muz. İki tane Eko'muz var. 2018'de ilkini aldık. SRM 520 modeli. Kanalımızda bununla ilgili detaylı video var. İnceleme videosu var. 35 dönüm fındık bahçemiz var. Yılda iki defa tırpan yapsak 70 dönüm yer biçiyoruz. O yüzden profesyonel bir makine kullanmamız gerekiyordu. Daha önce 25 yıllık bir Efko'muz vardı. O artık eskidiği için bunu almıştık. Daha doğrusu diğerini almıştık. Sonra bunu aldık 2021 yılında da. Kısaca bundan bahsedeyim. 2.96 beygir, yani 3 beygir civarında tam profesyonel bir makine. Eko'nun Türkiye'deki satılan en güçlü makinesi. Şimdi bu makineyi tercih etmemdeki en büyük sebep güçlü olması. Yani gücü bana yetiyor gibi. Güçlü olması. İkincisi bana göre çok kaliteli bir makine. Arıza vermiyor. Yani 2018'den beri aldığımız makine daha hiç tamir yüzü görmedi çok şükür. Kaç dönüm yer biçtiğimizde söyledim zaten. Şimdi baştan sona kaliteli bir makine. O yüzden bu Bolat 520'yi neden tercih ettim onu da söyleyeyim. İkinci bir makine almam gerekiyordu bu filiz alma işlemleri için. Filiz alma işlemlerini önce bu makinede denedim. Yandan olduğu için rahat olmadı. O yüzden sırttan motor alıp deneme kararı verdim ve Bolat 520'yi tercih ettim. Tercih etmemdeki en büyük sebep Bolat firmasının ürünlerin arkasında durması.
İkinci makine olacağı için çok profesyonel bir makine almayı düşünmüyordum. Daha doğrusu çok yüksek meblağlarda bir fiyat ödemeyi düşünmediğim için Bolat'ı tercih ettim. Bolat'ı tercih etmemdeki sebep de bir, firma sahibinin ve firma yetkililerinin ürünlerin arkasında durması. İkinci, yerli olması. Üçüncüsü de zaten profesyonel bir makine almayacağım için bilmediğim başka bir Çin malı makine almaktansa işte Türkiye'de üretilen Bolat firmasını tercih ettik. Şimdi bundan da bahsedelim kısaca, fazla detaya girmeden. 2.8 beygir civarında bir gücü var. Ben filiz almada kullandığım için çok güçlü olması gerekmiyordu. Ancak Bolat BS 570 Atak modeli var. 3.3 beygir, en profesyoneli. Onu tercih etmedik. Bu benim işimi görür dedik. Şimdi ot performansında da Bolat yeterince gayet güçlü. Yani 2.8 beygir, kağıt üzerinde 2.8 beygir yazıyor. Ancak ben 2.8 beygiri gerçekten de şimdi bununla kıyasladığımda ot üzerinde de o gücünü hissettim. Ben o kadar beklemiyordum açıkçası. Beni şaşırttı. Gerçekten gücü yeterince var. Şimdi güncel fiyatlarından da bahsedelim. Ben videoyu çekmeden önce güncel fiyatlarına baktım. Yaklaşık fiyatlarını söylüyorum. 25.000 liraya 28.000 lira arasında Eco 520. Bu da 7800-8000 lira civarında. Ben bunu 7500 liraya almıştım. Şimdi 8000 lira diyelim. Bunu da 25.000 lira diyelim. Bir izleyicimiz işte Eco ile ilgili bir video yaptığımda işte Bolat neden almıyorsun? 3 tane motor alırsın Eco'yu alana kadar ya da Stil alana kadar 3 tane Bolat alırsın. Arkadaşlar buna katılıyorum. Doğru, 3 tane makine alabiliriz. Ancak şimdi bakın. Burada 8.000 liralık makine var. Burada 25.000 liralık makine var. Bu 8.000 liralık makineden 25.000 liralık performans beklemek zaten doğru olmaz. Kesinlikle bu 8.000 liralık makine 25.000 liralık makine gibi de olmaz. Ya da 25.000 liralık bir makine ise 8.000 liraya kimse veremez. O yüzden mutlaka bir yerlerinden kısmaları gerekiyor. O yüzden bakın şimdi şunu ellediğimde, şunu ellediğimde zaten kalite farkını anlıyorum. Ellediğim an anlıyorum. Yani plastik kalitesinden tutun da kabzeye kadar, misina başlığına kadar her yerinde buna göre daha düşük kalite malzeme kullanılmış. Şimdi bu motor bunun gibi olamaz. Bu motor da bunun gibi olamaz. Çünkü arasında bir fiyat farkı var. O yüzden fiyatına göre değerlendirmek lazım. Şimdi 8.000 liraya göre beni gerçekten şaşırttı. Verdiğim para gerçekten helal hoş olsun. Bu motor alınır, kullanılır. Diyelim ki bazen bana soranlar oluyor. Diyor ki 5 dönüm yerim var, 3 dönüm yerim var, 10 dönüm yerim var. Bu makineyi alabilirsiniz kardeşim ya da büyüklerim. Yani bu makine sizin işinizi görür.
Tabii ki 8.000 lira verdiğiniz için tutup da bir 25.000 liralık, 30.000 liralık makine gibi de kalite beklemeyin. Bunu da baştan söyleyelim. Ancak başıma şöyle bir olay geldi, onu da anlatayım. Çünkü bütün videolarda şeffaf olmaya çalışıyoruz. Bu makineyi aldık. Filiz almada kullanırken ikinci gününde, ikinci günü ya da üçüncü günü tam hatırlamıyorum. Bu gaz teli buradan boşaldı. Yani gaz basmadı. Hemen aldığımız yere gittik. Emrah kardeşime götürdüm. Emrah bu dedim böyle böyle oldu. Hemen kabzeyi bütününü söktü. Oradan yine Bolat'ın yedek parçasını getirdi, taktı. Buyur kardeşim dedi. Garanti kapsamında değiştirdik. Ve bu durumu da firmaya bildirdi. Aradan bir hafta 10 gün geçtikten sonra bu durumdan sonra firmadan bana mesaj geldi. Dedi ki Bolat ürünümüzle alakalı BS570 pardon BS520 modeliyle ilgili bir problem yaşamışsınız. Probleminiz, sorununuz devam ediyor mu? Ya da sorununuz çözüldü mü? Şu an memnun musunuz? Ya da şikayetiniz var mı diye. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi hiç bilmediğim bir markayı almaktansa, hiç bilmediğim bir Çin malını almaktansa tabii ki bu firmayı tercih ederim. Neden? Ürünlerin arkasında. Direkt firma yetkilileri benimle iletişime geçerek sorunum olup olmadığını, sorunun devam edip etmediğini, sorunumun çözülüp çözülmediğini bana sordular. Bu benim hoşuma gitti. Sonra ben dedim ki o problem çözüldü. Ben işime devam ettim. O gündür bugündür problem yok. Muhtemelen teknik bir arıza vardı. Şimdi ben bu kabzeyi dedim ki bu kabze biraz hani zayıf, demek ki hemen böyle bir şey oldu. Muhtemelen üretim hatasından kaynaklı olmuş olabilir. Şu an öyle bir şey yaşamadık. Ondan sonra işimize devam ettik. Dedim ki daha kaliteli bir kabze alayım. Bir araştırma yaptım. Piyasadaki bütün işte farklı firmalar ama Çin'de üretim yapan farklı firmaların baktım ki hemen hemen hepsi bu kabzeyi kullanmış. Yani isimler değişik ama model aynı. Yani bunu Bolat firması, işte onu A firmasına, bunu B firmasına, bunu C firmasına yaptırıyordur. Ama yerli üretim Mersin'de topluyor, Mersin'de yapıyor, Mersin'de fabrikaları var. O yüzden dedim ki ha bu böyle. O zaman ben ne yapayım? İşte ise bundan sonra bilinen ürünlere yönelelim. Bu üründen tırpan yaparken de memnun kaldım. Çok profesyonel makine almayı düşünmeyenler, az iş yapmayı düşünenler. Bakın bu çok da iş yapar, onu da söyleyeyim. Yani beni şaşırttı gücü. Hele bunun BS570'i zaten 3.3 beygir ve daha güçlü bir makine. Bence 15-20 dönüm iş yapar. Dönümlerce de iş yapabilir. Önemli olan burada bir videom vardı onunla ilgili. Motoru kullanma, yani kılavuzuna, motorun kullanma şartlarına uymak. Kaliteli yağ kullanmak, benzin yağ karışımını iyi yapmak, motorun hava filtresini belli aralıklarda sık sık değiştirmek. Biz bunda onu yapıyoruz. Belli aralıklarda hava filtresini temizliyoruz. Kaliteli yağ kullanıyoruz. Benzin yağ karışımına dikkat ediyoruz. O yüzden makinemiz bozulmuyor. Bunu da bozulacağını düşünmüyorum. O yüzden ben bu makineyi tavsiye eder miyim? Ederim. Hem firmanın arkasında durmasından dolayı hem de yerli üretim olmasından dolayı. Tırpan yapılır mı? Yapılır. Şu detayı da söyleyeyim. Videomuzu da burada bitirebilirim. Ben hayatımda ilk defa sırttan motor kullandığım için bizim gibi düz arazisi olanlar sırttan motor almasınlar. Ben bu sırttan motoru sadece filiz almayı düşündüğüm için aldım. Ot biçmeye bununla devam etmem. Onu burada bakın ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü düz arazide sırttan motor adamı yoruyor. Eğimli arazilerde de bu motorlar adamı yoruyor. Bazı videolarımızda da diyor ki 5 dönüm bahçem var, hangi motoru almalıyım? Sırttan mı almalıyım, yandan mı almalıyım? Arazin düzse kardeşim yandan alacaksın. Arazin eğimliyse sırttan motor alacaksın. O eğimde bayağı bir eğim varsa eğer, çok ciddi eğimler yoksa yine yandan alacaksınız. Bizim bahçelerimizde bu evin önü düz bahçe ama diğer bahçelerimizde eğim var. O diğer eğimli bahçelerimizde de yandan bizim işimizi görüyor. Şimdi Bolat ürününden bu BS 520 modelini anlatmaya çalıştım. Bolat'la ilgili yine videolarım gelecek. Çünkü çapa motorumuz var. Şimdi çapa motorumuzu dönüştürme yapacağım inşallah. O videoda bekleyin. O videomuzda inşallah 7 beygirlik bir çapa motorumuza teker takacağız, remork takacağız. İnşallah onu da yakında videosunu çekerim. Şimdi burada artık söyleyeceklerim bitti. Biraz da misinamız fazlaydı. Bakın onu da hemen anlatayım. Çalışırken belki ses boğuk gelebilir. Bu misina boyu biraz uzun. Ben bir daha kesme, durup da kesme gereği görmedim. Bununla da çalışsanız, diğer makinede de çalışsanız misina boyuna dikkat edin ki motorunuzu boğmayın. Bir de en önemli bir detayı daha söyleyeyim burada. Diyelim ki 1 saat, 2 saat, 3 saat neyse çalıştınız. Motoru direkt istop etmeyin. Rolantede çalışmasını, birazcık kendini soğutmasını, kendini soğuttuktan sonra istop edin. Diyelim ki 2 saat çalıştınız. Direkt motoru istop ederseniz ne yapıyor? Piston, sıcak pistondaki yağ istop ettiğiniz zaman orada pistonun etrafına sarıyor. Orada kurum bağlıyor. Bu da önemli bir detay. Bunu mutlaka ihmal etmeyin. Hangi motoru kullanıyorsanız kullanın. Sadece bunlar için geçerli değil. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.